Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün harika bir atmosferden se- sesleniyorum. Arkamda gördüğünüz yeni Iveco S-Way'in bayilerle buluştuğu noktadayız bugün ve sevgili e, ürün müdürü Emre İlkbahar'da benim konuğum. Bugün birlikte S-Way'i tanıyacağız Emre'nin de desteğiyle. Hoş geldin Emre.
Hoş bulduk Ayşe. Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkürler. Çok heyecanlıyım. Seninle birlikte S-Way'in iki bin yirmi iki model yılı araçlarını ilk defa görücüye çıkıyoruz.
Evet, benim için Iveco ailesini tanımak da aslında yeni oldu. E, bu vesileyle e, hem S-Way'in hem de aslında e, Daily'nin bugün e, bayilere tanıtımını yapıyorsunuz.
Hı hı.
Aynı şekilde onları hani buluşturuyorsunuz ve onlar da daha sonra biz müşterilere ulaştıracaklar. Gerçekten iddialı iki modelle Iveco Türkiye iki bin yirmi ikiye başlıyor.
iki bin yirmi ikiye hızlı bir giriş yapmış olduk.
Evet. Ama seninle konumuz bu arkada gördüğümüz e, rengiyle beni gerçekten etkileyen Ferrari kırmızısı mıydı?
<laughs> Evet, Ferrari kırmızısı rengimizle, e, Iveco S-Way, e, beş yüz yetmiş aracımızla birlikteyiz.
beş yüz yetmiş derken beygir mi oluyor?
beş yüz yetmiş beygir, evet.
Gerçekten güçlü bir beygiri var bu arada. Çok güçlü. E, sürüşte de <laughs> Değil mi?
Ferrari kırmızısı derken şaka yapmıyorduk. <laughs> beş yüz yetmiş beygir.
Ağır ticarette kendince zaten o da bir Ferrari.
Evet.
Evet. Bu kadar giriş yaptıktan sonra aslında konumuza dönelim ve S-Way'i birazcık tanıyalım. S-Way ne zamandır bizlerle ve yeni S-Way'de gelen değişiklikler ne? Bizi birazcık bilgilendirir misin?
Tabii ki Ayça. Ee, S-Way aslında, e, iki bin on dokuz yılında, e, aramıza katıldı. Daha öncesinde, e, bildiğiniz gibi, e, Stralis modelimiz vardı. iki bin on dokuz yılında yepyeni bir kabinle, e, S-Way'i tanıttık. Şu anda da ikinci jenerasyon, e, Euro altı Step E emisyonlarıyla birlikte Iveco S-Way model yılı yir-, yirmi iki araçlarımızla birlikteyiz.
Peki yeni S-Way'de neler değişti? Bunu hem sürücüler açısından hem de e, satın alacak müşteriler açısından değerlendirelim.
Tabii ki. E, yeni S-Way ile birlikte aslında yepyeni bir kabine, e, kavuştuk. Sınıfının en yüksek, e, iç fe-, ferahına sahip iki nokta on beş metrelik bir, e, iç hacme sahip, e, iki buçuk metre genişliğinde bir araçla birlikteyiz.
Hı hı.
Biz bu araçlarda aslında, e, çok ciddi aerodinamik iyileştirmeler yaptık.
Hı hı.
Aracı, e, S-, e, Stralis'ten sonra baştan aslında ya-, yaratıldı, e, diyebilirim. E, yapılan değişikliklerin hepsine girmeyeceğim ama aslında bu aerodinamik etkiyi yükselten birçok etmen var. Tüm parçalar aslında aerodinaminin maksimum olacağı şekilde dizayn edildi ve bu bize yüzde on üç buçukluk bir aerodinamik, e, katsayı iyileştirmesi getirdi. Bunun yanında tabii yakıt ekonomisine de çok ciddi katkıları oldu.
Zaten aerodinamikte en büyük şey performans kadar yakıt verimliliğini de sağlaması oluyor.
Evet, aynen öyle.
Peki bu yakışıklıda Ee, ön kısımda tasarım olarak bir değişiklik var mı?
Ön kısımda aslında çok fazla değişikliğimiz iki bin on dokuzdan beri, e, bulunmamakla birlikte ama, e, bu kabinin altındaki motorda aslında ciddi değişiklikler oldu.
Hı hı.
Euro altı Step E ile birlikte aslında motorlarımızın içerisindeki sıkıştırma oranlarını biz on altı buçuktan yirmi buçuğa çektik.
Hı hı.
Bu da ciddi oranda verimliliği yükseltmiş oldu.
Yükseltti.
Bunun dışında istersen arka tarafa.
Evet, şöyle yan kısma bakalım. Evet, aracın arka kısmındayız.
Evet, e, hemen gözümüze çarpan aslında burada çift depoyu görüyoruz. E, araçlarımızda iki farklı dingil mesafesinde bin üç yüz yirmi litreye varan, e, yakıt hacmi var.
Evet.
E, bu da aslında özellikle bizim uluslararası taşımacılıkta, e, ki müşterilerimizin özellikle tercih ettiği bir alan.
Hı hı. Tabii, uzun yollarda önemli.
Evet, yakıtı bir kere doldurup, e, seferini tamamlayıp uzunluğuna göre, e, tek seferde de gelebiliyorlar. E, filolar için de önemli bir özellik. Aynı zamanda ekonomi açısından da önemli.
Peki dayanıklılıkla ilgili bize ne söyleyebilirsin? Evet, şu tonlar arası çekiyor da, e, bunun uzun vadeli olması, e, sorun çıkarmaması anlamında.
Araçlarımızın, araçlarımızın teknik, e, kapasiteleri, e, kırk dört tona kadar varıyor. Hatta, e, farklı kombinasyonlarda, farklı ülkelerde elli altmış tona varan, e, aynı altyapıya sahip araçlarımız mevcut.
Hı hı.
E, bununla birlikte yine model yılı iki bin yirmi iki araçlarımızla yeni bir arka aks, e, diferansiyel sistemi geliştirildi.
Hı hı.
Çok daha verimli bir arka aks, e, geliştirildi ve bu da, e, ekstra, e, yüzde bir buçuğa varan yakıt ekonomisi avantajı sağlıyor. Ee, aynı şekilde, e, motor güçlerini yükselttik. Eskiden dört yüz seksen ve beş yüz on beygirlik modellerimiz varken biz bunları şimdi, e, dört yüz doksan ve beş yüz otuz beygire yükselttik. Ve, e, arka aks oranında, evet, arka aks oranını da iki otuz bire kadar düşürebiliyoruz.
Bu versiyonda.
Bu neyi sağlıyor aslında? Uzun yolda giderken motor devrinin çok daha düşük R P M'de gitmesini sağlıyor.
Hı hı.
Bu da yakıt sarfiyatını çok ciddi oranda düşürüyor.
Yakıt. Çünkü gerçekten güçlü bir araç bu. Ben.
Evet, zaten Iveco'nun, e, en iddialı olduğu konulardan bir tanesi toplam sahip olma maliyeti.
Hı hı.
Ki toplam sahip olma maliyetinin de yüzde kırkı, e, yakıt ekonomisinden geliyor, yakıt tüketiminden geliyor. E, hem kısa vadede hem uzun vadede Iveco alanlar kaybetmez.
E çünkü, e, ağır ticari zaten hani başlı başına sahip olma maliyeti çok yüksek.
<laughs> Evet.
Dolayısıyla yakıt da çok önemli bir etken. E, alacak kişiler parayı ödeyeceği gibi aynı zamanda ne kadar sonrasında, e, yakıt tüketeceğine de bakacaklar.
Evet. Kesinlikle.
Bir, e, içeriye geçmeden son bir sorum olacak. Tamam, aracı aldım, tamam yakıt verimliliği de iyi ama, e, tabii ki servis ağı, yedek parça, maliyeti, frekansı, sıklığı, bunlar da diğer, e, önemli konular.
Hı hı. Evet.
Bu ticari işle ilgilenen, e, kişiler için.
Kesinlikle, kesinlikle. Özellikle ticari araçlarda yedek parça ve servis bulunabilirliği yolda kalmaması için çok önemli.
Evet. E, yurt dışında da aynı şekilde transit yollarda.
Evet. Ee, müşterilerimizden aldığımız bildirimlere göre, e, yani biz söylemiyoruz bunu, müşterilerimiz ve piyasadaki, e, şoförlerin de söylediği, özellikle Kapıkule'den çıktıktan sonra En iddialı, en yaygın servis ağı ve en başarılı servis ağı e, olan firmaların başında Iveco geldiği söyleniyor.
Hı hı. Hı hı.
E, bu da e, bu ihracatın yoğunlaştığı, ülkemizde yoğunlaştığı dönemde uluslararası taşımacılık yapan firmalarda bizi tercih sebeplerinden bir tanesi.
Hı hı. Korona döneminde özellikle lojistiğe olan yoğunluk, ilgi, talep arttı.
Zaten evet.
Ee, bu dönemde müşteri şikayetini almıyorsanız zaten e, bu da aynen.
Evet, e, zaten servislerimizde tüm yedek parçaları stoklu olarak tutuyoruz. Olmayan bir parça olduğunda da yine yirmi dört saat içerisinde e, parça tedariğini sağlıyoruz Türkiye'nin her yerine.
O zaman şimdi ben e, en merak ettiğim tarafa geçiyorum. Birazdan sürüşe geçeceğiz ama öncesinde şöyle bir kapıyı açalım. Evet arkadaşlar, artık S-Way'in içine geçme vakti. Direksiyona ben geçiyorum yalnız.
Tabii ki.
<laughs> Evet, şuradan şöyle tutalım. Güvenlik e, konusuna dikkat edelim.
Güvenli bir şekilde.
Aynen.
Basamaklar bu arada yeni S-Way'de tekrar e, dizayn edildi ve e, sürüş ergonomisine göre en kolay şekilde hangi açıyla, e, hangi yükseklikte çıkılması gerektiğine bağlı olarak e, bunları tekrar e, tasarımını e, yapmış olduk.
Evet, o zaman seni de bekleyeyim ben yan koltuğa.
Tamam.
Hadi sürüşe geçelim.
Geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi sürüş kısmına geçtik. En heyecanlı kısmındayız. Koltuğuma oturdum. Aslında şu direksiyonu da size göstereyim. Şurada hemen aşağıda bir tane düğme vardı. İlk oturduğumda bu şekilde duruyor. Bu rahat inmeyi ve binmeyi sağlıyor. Sonrasında da tekrar basıp direksiyonunuzu kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Ayarlıysa da zaten problem yok. Aynalarım kontrol ediyorum. Sağ sol zaten çok geniş ve güzel gösteriyor. Ee, öndeki cam da <laughs> gayet büyük ve yüksekteyim.
Evet. Full H D. <laughs>
Şimdi evet, frenden ayağımı çektim ve gaza doğru hafiften basıyorum. Bu arada aracımız gerçekten güçlü.
beş yüz yetmiş beygir gücünde e, bir İtalyan <laughs> aygırı, evet.
<laughs> Şu an arkası da boş. Evet. Ferrari'nin <laughs> kamyon versiyonu diyelim.
Diyebiliriz aslında.
<laughs>
E, yakın bir aile mensubumuz kendileri.
Değil mi? Şimdi birazcık aracın e, güvenlik sistemlerinden bahsedebilir miyiz?
E, aracımızda şerit takip, e, A E B S, ileri acil frenleme sistemi, yokuş kalkış desteği, adaptif e, cruise kontrol, hız sabitleme özellikleri standart olarak bulunuyor.
Hı hı.
Bunun dışında ayrıca e, connectivity, e, telematikle e, yine konforlu bir sürüş sağlıyoruz.
Ya aslında binek araçlar gibi neredeyse her teknolojiye e, aynen.
Evet, evet. Her teknoloji var.
Ama e, tabii ki uzun yol şoförlerinin de rahat etmesi, konforlu ve güvenli bir sürüş yapması çok önemli. Bir de tabii ki retarder önemli bir detay değil mi?
Evet. Hı hı.
E, ve Iveco S-Way'lerde bu standart olarak geliyor yurt dışından.
Ee, bazı modellerimizde evet biz direkt standart getiriyoruz ama retarder olmayan e, paketlerimizi de oluşturduk.
Hı hı.
Bazı müşterilerimiz kullanım alanına göre talep etmiyor.
Talebe göre değişiyor. Ama retarder çok önemli bir detay değil mi?
E, evet, özellikle uzun yolda e, baktığınızda e, daha uzun ömürlü fren balataları, e, daha e, düşük yakıt sarfiyatı e, ve güvenlik açısından e, retarder'ı biz öneriyoruz.
Hı hı.
E, kullandığımız şanzıman ve retarder takımı da yine e, Alman Z F e, markasını taşıyor.
E tabii yani sonuçta güvenlik çok önemli bir detay ve aynı zamanda da servis bakım maliyetlerinden kar sağlaması tüketicinin uzun vadede artı olarak hanesine yazılıyor. Bu arada
Burada isterseniz dönüş yapabiliriz. R'ye basılı tutup, R'ye basıp sonra ekranda R'ye biraz basılı tuttuğumuzda slow, slow biraz basılı tutuyoruz.
R bir yazıyor.
Slow'u göreceğiz.
Evet.
Tamam, şimdi bu manevra vitesimiz çok daha rahat e, geri dönüş sağlayacak.
Ah. Bunlar Ayça için biraz gergin olaylar ama böyle slow slow deyince, çünkü arkadaşlar şu an aracımız boş. Boş olduğu için böyle beş yüz yetmiş beygir mi dedik.
Ve çok yüksek, evet, bir güç var.
Çok heyecanlı bir araca biniyorum. Bu açıda e, arkamız boş olduğu için geri geri manevralarda e, birden yüklenmesin diye arkaya bu özellik önemliydi. Emre Bey de bize onu gösterdi. Güvenlik en önde geliyor.
Evet.
Onun dışında ben şöyle panele baktığımda malzeme kalitesi olarak bir kere yumuşak malzemelerin olması çok dikkatimi çekti. Niha-, en nihayetinde bu bir ağır ticari ama ağır ticaride de tabii ki, e, sürücü dostlarımızın konforu ve o kaliteyi hissetmesi de önemli.
Hı hı.
Ergonomi olarak da baktığımda çok sürücüye dönük bir panel görüyorum burada. Ve düğmelerle de benim gözümü yormadı açıkçası. Ben hani tabii ki bu, e, hedef kitlede değilim, sürücü değilim ama hani şöyle bir anlatıldığında kolayca adapte olabileceğim bir sanki sistem var burada. Yanlış mı düşünüyorum? Birçok böyle tuşlu model gördüm çünkü.
Kesinlikle e, yok. Evet, yani artık evet, e, artık tuşlardan ziyade e, birçok e, özelliği menü ağacından ya da akıllı tuşlarla e, sisteme alabiliyorsunuz, devreye alabiliyorsunuz.
Hı hı.
E, ergonomi açısından yine e, aracımız e, üzerinde yüksek mühendislik e, çalışmaları yapıldı. Aracın e, hem iniş çıkışında sen de hissetmişsindir. Çok rahat bir şekilde araca iniş, e, e, binip inebiliyorsunuz.
Evet.
Ee, bunun dışında yol görüşü, e, çok iyi. Yeni modelimizde iki bin yirmi iki ile birlikte yeniden konumlandırılmış aynalarımız var ve özellikle arkaya dorsa geldiğinde o, e, on üç buçuk metrelik bir, e, aracı kontrol ediyorsunuz.
Aynalar, evet. Hı hı.
E, çok rahat, neredeyse bir binek araç kullanır gibi, e, aracın her tarafına hakim olabiliyorsunuz bu aynalarla.
Bir de araç start stop'la çalışıyor.
<laughs>
Yani gerçekten binek araçtan O anlamda artık ağır ticarilerin farkı kalmadı. Tabii biraz süspansiyon tartışılır gördüğünüz gibi ama dediğim gibi arkada denge yok arkadaşlar. O yüzden de birazcık tartışılıyoruz.
Bu arada bu bindiğimiz aracın ön arka havalı, e, ön kabin süspansiyonları dışında ön süspansiyonları da havalı e, olan araç modelimiz.
Dijital ekranınız da böyle hoşuma gitti. Yarım e, daire şeklinde güzel bir panel e, dizayn etmişler ve her şey böyle özet ekranda.
Hı hı.
T F T ekran var burada, renkli. E, bütün yakıt giderlerini, yağ durumunu, her şeyi özet görebiliyorum.
Sürüş bilgisayarını buradan ulaşabiliyoruz.
Sürüş bilgisayarını aynen. E, güzel yani, hani ne tam...
Onun dışında sürücü değerlendirme sistemi var. E, size puan veriyor.
Oh.
<laughs>
Şimdi bana beş yıldız falan mı verecek? <laughs> Eğlenelim.
Seni bu datalara şey yaparız. <laughs> Biraz belki oyun.
<laughs> Beni ortalamaya almasa iyi olur çünkü bir sonraki sürücüye etkili olabilirim kötü <laughs> anlamda.
<laughs> Ee, olabilir, olabilir.
E, yalnız bu arada direksiyonu da beğendim. Yani e, üzerindeki tuşlar bu bahsettiğim güvenlik sistemlerini kullanmak için kullanılmış ve evet, biraz frene basalım, sarsılmayalım.
Kasisimiz var. Tabii ağır ticari araçlarda kasislerden yavaş geçmemiz gerekiyor.
Evet. Çok güzel geçtim. Ve aynı zamanda da sol tarafta da multimedya ekranı için anladığım kadarıyla bas konuş, telefon özellikleri yer almakta.
Evet.
Başka peki yeni S-Way'de bize eklemek istediğin özellikler var mı?
E, buzdolabımız var.
Sürüş
E, buzdolabını e, opsiyon olarak çift buzdolabı verebiliyoruz. Bu da yaklaşık yüz litrelik. E,
düz mü şey mi? Doğru olan hangisi?
yüreğinin götürdüğü <laughs> yola gidebilirsin. Tüm yollar bizim.
Şeyleri aşmayayım diye söylüyorum, sınırları. Okey.
Şu an serbest.
Okey.
yüz litre kapasiteli e, buzdolabı var. Bu da e, tüm e, sektör içerisinde en yüksek oran demek.
Güzel. Yani e,
Yine yan saklama taraflarında bir buçuk litre su şişesinin de rahatlıkla sığabileceği e, alanlarımız var.
e, saklama alanları hepsi sürücünün konforu için düşünülmüş.
Evet. Kesinlikle. Araçta ayakta durduğunuzda iki metre on beş santimlik bir e, tavan yüksekliği var. Bu da yine rakipleri arasında en iyi olan model.
Şu yukarıda da aynı uçak e, içi gibi değil mi? Dolaplar, saklama alanları
Evet, saklama raflarımız var. Üst e, raflarımızın da e, hacmi iki yüz elli litre.
ve arkada da güzel bir yatağımız var arkadaşlar. Uzun yol e, sürücüleri için, dinlenebilmeleri için değil mi? Böyle bir özelliği de tabii ki var. Evet, böylelikle Iveco S-Way'i de kullanmadım demeyeceğim. Üstelik de <laughs> gidelim.
İstiyorsan cruise kontrol al. <laughs> Böyle biz de konuşa konuşa devam edebiliriz.
Türkiye'de bir ilk olarak e, Ayça'nın arabalarında da S-Way'i birlikte yayınlayacağız.
Adaptif. Aracı ilk kullanan e, kişi olabilirsin bu aracı. Çünkü gemiden indiği gibi bu araçlar daha yeni geldi. iki bin yirmi iki model araçlarımızı e, seninle birlikte şu an ilk defa teker dönüyor.
Hı hı. Süper. Harika. O zaman e, sevgili izleyiciler, umarım verdiğimiz bilgiler e, size faydalı olmuştur. Hem e, sürücüler hem de e, ağır ticari sahipleri açısından diyorum. Tabii eğlencelik izleyenlere de aynı şekilde bir böyle yüksekte sürüş deneyimini de paylaşmış olduk. E, çok teşekkürler Emre verdiğin bilgiler için.
Ben teşekkür ederim Ayça.
E, şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar, e, S-Way'i kısaca sizlere anlattık. Şimdi sırada Daily var. Çünkü Iveco Türkiye iki ürününü de Türkiye genelinde tüm bayileriyle bugün buluşturuyor.
Hı hı.
Ve sevgili Süha Yılmaz, e, Daily Ürün Müdürü, e, kendisinden bu yeni ürünle ilgili bilgileri alacağız.
Hı hı. Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz.
Hoş geldiniz.
Evet, sizler de hoş geldiniz. Gerçekten dediğiniz gibi büyük bir gün. Ürün gamımıza yeni ürünlerimiz katıldı. Biz Iveco olarak zaten, e, bir uluslararası ticari araç üreticisiyiz ve, e, devamlı ticari araç üreten bir markayız.
Evet.
E, Daily serimiz de bizim göz bebeğimiz. Çünkü ticaretin her, olduğu her noktada varız. Dolayısıyla varız. Dolayısıyla Daily de bunları tamamlıyor. E, yaklaşık kırk yıldan fazla oldu Daily, e, piyasada evet olan bir araç.
Aracı. Hı hı.
E, devamlı ilkleri yapan bir marka oldu. İlk, e, common rail motoru kullanan bir marka oldu. İşte ilk dört çarpı dördü kullanan.
Ticari segmentte panelvan, e, Türkiye pazarında panelvan olarak yük taşıyan bir araç Daily.
Hı hı. Evet, yük taşıyor. Tabii yük taşımanın yanında bizim için önemli olan şey aracın yükü taşıması, yükü güvenli bir şekilde taşıması, yolcu güvenliği ve, e, kullanıcının konforu.
Evet.
Tabii bunun yanı sıra, bunun, e, peşi sıra işte yakıt ekonomisi ve aracın sağlamlığı da bizim için vazgeçilmez olan noktalar.
Peki Daily'de ön plana çıkan e, detayları yeni Daily'de kısaca alabilir miyiz?
Hı hı.
Bu arada arkadaşlar güzel bir yağmur yağıyor. Hani <laughs> daha da şiddetlenmeden hızlıca size aktaralım yeni Daily'deki yenilikleri.
Evet. <chuckles> Ya bizim en büyük özelliğimiz dediğim gibi ticaretin her noktasında varız. Dolayısıyla bizim her boyutta aracımız var. Yani biz yedi metreküpten başlıyoruz, on dokuz nokta altı metreküpe kadar hem üç buçuk tonda hem yedi tonda panel vanda ürün verebilen, e, verebilen bir markayız. Bugün buradaki aracımız bizim yeni Daily'miz. Yeni Daily derken biz emisyonda şu anda Euro altının E, e, sınıfına geçmiş olduk.
Hı hı.
Buradaki aracımız da bizim üç buçuk tonluk azami yüklüğü sa-, e, ağırlığa sahip olan on sekiz metreküplük yeni Daily aracımız.
Üç buçuk tonluk demişken tabii ki e, kapasite çok önemli. Bu kapasiteyi taşırken de hani o e, yük arttığında ya da tümseklerden vesaire geçildiğinde bir takım deformasyonlar olabiliyor bu tarz araçlarda, değil mi?
Evet.
Fazla kapasite e, yüklendiğinde.
Evet. Hı hı.
Daily'nin bununla ilgili bir özelliği var bildiğim kadarıyla kullanılan malzeme olarak. Ben çok tekniğe hakim değilim ama ürünün özelliğini biliyorum.
Kullanılan malzeme olarak. Do-, bravo, bravo. Doğru söylüyorsunuz. Bizim panel vanlarda mesela diğer, e, pazardaki araçlardan farklı olarak bizim altımızda komple bir şasi var a-, e, Ayça Hanım.
Hı hı.
Normalde diğer markalarda, diğer pazardaki araçlarda monoblok yapı var. Bizim en büyük özelliğimiz altta da normal bir kamyon şasi gibi şasimiz var. Tabii de bu araçta evet taşınan yük, yükün, e, şeyini etkiliyor, e, Daha yük kapasitesi artmış oluyor.
Materyalin özelliği önemli. Sağlamlılık, dayanıklılık.
Dediğiniz gibi aracın ömrü uzamış oluyor. Bir de önemli olan bizim aks kapasitelerimiz.
Hı.
Yani biz üç bin beş yüz kilogramlık bir aracı verdiğimizde bu araç mesela arkası çift tekerlekli bir araç. Ön aks kapasitesi bin dokuz yüz kilogram, arka aks kapasitesi iki bin altı yüz kilogram. Dolayısıyla dört bin beş yüz kilogramlık bir aks kapasitesi veriyoruz üç buçuk tonluk araç için. Yani Iveco olarak biz işi şansa bırakmıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla daha yüksek e, aks kapasitesiyle e, aracın daha güvenli bir hale gelmesini sağlıyoruz.
Aracın güvenliğinden, sağlamlığından ve aslında kapasitesinden bahsettik ama diğer bir e, ikinci önemli konu da tabii ki yakıt performansı ve aracın kendi kullanım performansı.
Hı hı. Evet. Aha, kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Bunun hakkında ne söyleyeceksiniz?
Şimdi teknoloji gelişiyor. Şu anda Euro altı E'nin bugün tanıtımını yapıyoruz. Biz kendi motorunu üreten bir markayız. Burada çok büyük avantajımız var bizim. Yani motor, bizim mühendislerimiz hemen hazırlığı yapmış oluyor. İşte Euro altı D'deydik, Euro altı E'ye geçtik. Bu geçiş sırasında bizim hemen motorumuz hazırdı. Mesela önceki modelimizde tek S C R sistemi vardı. Bu araçta çift S C R sistemi vardı. Ama dediğiniz gibi yakıt her zaman ön plana çıkan bir şey ve biz e, burada e, yakıtı her zaman azaltmayı göz önüne al, e, aldık. Bu hem motor teknolojisinden kaynaklanıyor hem de aracın kendi yapısından kaynaklanan özellik.
Daha performanslı bir şekilde daha verimli yakıt tüketimiyle e, Iveco Daily kullanıcıları ilerleyebilecek.
İlerleyebilecek. Zaten bizim e, şu anda pazarda e, pazar payımızı yükseltmemizin en büyük etkenlerden bir tanesi de bu. Yani kullanıcılar yakıt performansından çok memnun.
Zaten ticari segmentte anladığım kadarıyla bir referans çok önemli. İki, kullanılan e, müşterinin ya da sürücünün tekrar aynı aracı alması önemli değil mi?
Evet, evet.
Yenilendiği zaman.
Hem yenilendiği zaman zaten siz İşte, e, motor ömrünü, aracın sağlamlığını bu müşteriye kullandıktan, kullandırdıktan sonra hem o müşteriyi kazanmış oluyorsunuz hem o müşteri sayesinde yeni müşteriler kazanmış oluyorsunuz.
Bir de motor ömrü ve yol e, belirli bir şeye ulaştıktan sonra. Evet.
Çünkü insanlar sizin için en büyük referans noktası oluyor.
Evet.
Biz de zaten hem ürün satarken fayda satmış oluyoruz. Yani bu konuda içimiz çok rahat çünkü müşteriye verdiğimiz, kullanıcıya verdiğimiz aracın arkasında duruyoruz ve hiçbir sorun çıkmadan çok rahatlıkla e, pazarlamasını yapıyoruz.
O zaman son sorumu da ekliyorum ve e, daha fazla yağmura yakalanmadan sohbetimizi tamamlayacağız. E, tabii ki buradan bizi izleyenler de çok iyi bilir. Özellikle ticari araç kullananlar, bu sektörde olanlar.
Hı hı.
Servis ağı, e, frekansı, hızı, yedek parça bulunurluğu, maliyeti, bunlar da araç kadar önemli detaylar.
Evet.
Bu konuda Iveco Türkiye nasıl?
Kesinlikle doğru söylüyorsunuz. Zaten bu dediğiniz etkenler de yine müşteri memnuniyetini sağlıyor, müşteri referansını sağlayan etkenler. Biz aracımıza iki yıl kilometre ve sınırsız kilometre garanti veriyoruz. Ve bizim bir de farklılığımız var Ayça Hanım. Biz bakım aralıklarını şu anda Türkiye'de yirmi beş bin kilometrede bir veren bir, bir, bir markayız.
Hı hı.
Dolayısıyla bunlar toplam sahip olma maliyeti dediğimiz etkenlerde etkili oluyor ve e, kullanıcılardan e, çok olumlu geri dönüşler alıyoruz.
Hı hı.
Dediğim gibi bir müşteri diğer müşteriyi getiriyor. Bu şekilde biz de pazar payımızı büyütüyoruz.
O zaman Süha Bey, test sürüşüne çıkıyor muyuz panelvanla?
Evet. Tabii ki. Hemen.
S-Way'den sonra Daily de güzel.
Evet. Artık geldiğimiz noktada tam bir binek araba hissi var.
S U V keyfi, öyle söyleyeyim.
Öyle mi?
Direksiyon süper, binek gibi aynı.
Hı hı. Evet, elektrikli direksiyonumuz var.
Evet, e, zaten otomatik vites, e, elektrikli el freni, multimedya sistemi zaten binek aracı aratmıyor.
Hı hı. <unintelligible>
Ve üstüne üstlük bu araçta Webasto var arkadaşlar, çok iyi. Şimdi böyle, e, transit, daha uzak mesafelere gidenler, daha soğuk kış koşullarında yaşayanlar için tabii bu önemli bir detay. Çünkü klimalar donabiliyor değil mi? Çalışmıyor, ısıtmıyor. Belli bir seviyede yeterli olmuyor.
Yani, eee, evet, sabah işte, eee, kullanıcı araca binmeden ısınmasını istiyor. İşte altıda yola çıkacak, beşte ayarlıyor Webasto'yu. O arabayı ısıtıyor, o şekilde hemen yola çıkıyor veya aracın ısı içi iii, içinde konaklamak durumunda kalıyor.
Dinlenmek ihtiyacı hissedebiliyor.
Evet, hı hı. Devamlı kontak açıp motor çalışacağına Webasto kendi başına bağımsız olarak çalışıyor.
Bu arada, e, koltuk da çok rahat.
<unintelligible> Şey, evet Ayça Hanım, o Evet, evet, bunlar yeni koltuklarımız.
Hafif böyle bir yaylanıyoruz da.
Bizim işte, eee, akıllı koltuk diyoruz bunlara. Eee, şey, eee, kendi sünger yapısı, eee, akıllı ve hafızaya alıyor. Eee, şu anda, eee, bu segmentte kullanılan ilk koltuklar. Konfor ve güvenlik açısından.
Keyifle kullanıyorum Süha Bey. Çok rahat.
Hı hı.
E, bu arada şu şeye de bayıldım. Aradaki konsola, e, indiriliyor.
Ha, evet, o işlevsel.
Evet.
Doğru söylüyorsunuz. Şöyle masa oluyor.
Notumuzu da alıyoruz. Şu da çıkıyor. Direksiyona takılıyor.
Hı hı.
Çok güzel. Ve Süha Bey'in oturduğu yolcu koltuğu. Her ikisi de kaldırılıyor. İçine de eşyalar koyuluyor.
Evet, ben genelde, eee, s- kullandığımda işte montumu, eee, laptop çantamı, eee, diğer çantamı hep bu, ııı, dediğiniz kısma, bu minderin altındaki, eee, dolaba koyuyorum.
Şimdi ben daha önceden tabii kullandım böyle, e, hani minibüs diyeceğim e, tarzı araç ama böyle, e, panelvan tipinde hiç kullanmamıştım.
He he.
Burada ta-, dikiz aynasının olmadığını görüyorum.
Hı hı.
Aynı, çünkü zaten arkası kapalı.
Evet, evet. Arka taraf.
Aynalar çok önemli. Çok geniş ve büyük aynalarınız var.
Hı hı. A, evet. Hı hı.
Kör noktaları da gösteriyor anladığım kadarıyla şu.
Alt tarafta kaldırıma, eee, yaklaşmak için ve elektrikli ısıtma bu sayede park ederken veya, eee, dar sokaklara girerken, eee, rahatlıkla aynaları kumanda edebiliyoruz.
Evet, evet.
E, tabii bu küçük bir araba değil yani üç buçuk tonluk bir araç ama sonuçta, eee, on sekiz metreküp bir hacmi var arka tarafta. Aracın, eee, arka tarafının iç yüksekliği iki on. Yükleme kısmı dört buçuk metre. Aracımız toplamda beş, eee, beş doksan gibi bir boyutu var. Yani küçük bir araç değil ama siz de farkındasınız, eee, yani o şeyi vermiyor.
Değil.
Tamamen, eee, sanki bir binek araç kullanıyor gibi oluyorsunuz. O ticari araç hissi vermiyor.
Çok, evet. Kesinlikle. Şimdi performansı ben böyle kullanınca güzel tabii Süha Bey. E, yüklüyken performansı, e, çok fark ediyor mu? Yoksa hemen hemen aynı konforu yaşıyor muyuz performans anlamında?
Eh, Yani bizim aracımızda yapısal olarak altta komple şasi var Ayça Hanım. Dolayısıyla, e, bir monoblok, e, blok yapı yok. Yani yüke uygun bir araç. Bunun yanında dengeyi sağlıyor.
Dengeyi sağlıyor, değil mi?
Bunun yanı sıra da, e, bu araçta mesela mekanik süspansiyon var. E, çok katlı makaslar var. Dolayısıyla yükleme esnasında aynı konfor devam etmiş oluyor.
Bir dakika, mekanik süspansiyon dediniz. Bu koltuğun süspansiyonuna bayıldım arkadaşlar.
<laughs>
Böyle oynuyor yani sizin. <laughs> e, evet, geçtiğiniz yol bozuksa eğer size onu minimum şekilde hissettiriyor.
Süspansiyonlu bir koltuk. Evet, evet.
Tatlı tatlı böyle.
O çok büyük bir lüks yani salıncak gibi hiç o yol vibrasyonunu size yansıtmıyor.
Çok keyifli. Bu arada dijital klimalar çok dikkatimi çekti. Onlar da çok şık ve ben bu tarz dijital klimaları çok seviyorum.
Evet.
Binek araçta da bunları tercih ediyorum. Çünkü arabayı kullanırken rahat bir şekilde ayarlayabiliyorum. Öbür türlü sadece dokunmatik olduğunda beni zorluyor.
Evet, evet, evet.
Dikkatimi dağıtıyor.
Dikkatini dağıtıyor. Hı hı.
Evet, evet.
Bu tamamen şey dediğiniz gibi kullanıcı dostu bir sistem.
Evet. Çok oyuncak var arkadaşlar içinde, e, Daily'nin. Çok keyifli. Ben çok rahat bir şekilde kullanıyorum. İşte elimi şu an gördüğünüz gibi kol dayamamı attım. Yani bu doğru değil. Böyle kullanmanız gerekiyor.
Ben de masadayım.
Bu güzel direksiyonu tutmanız <laughs> gerekiyor. Ama e, gerçekten rahat. Aşağıda da yine saklama alanları var. Burada direksiyonun üzerindeki tuşlar da aynı tıpkı bir e, otomobili kullanacağınız şekilde organize edilmiş. Güvenlik asistanları, işte e, multimedya ekranıyla bağlantılar, bas konuş özellikleri. Çok rahat. E, direksiyonunuzda zaten kendi ideal formunuzu ayarladığınızda buradaki ekranı da çok güzel bir şekilde görebiliyorsunuz ve istediğiniz, e, görmek istediğiniz bilgileri de her an görebiliyorsunuz. İşte yakıt tüketimiydi, yağ durumuydu, e, seyir süresiydi gibi gibi birçok özelliği de ekrana yansıtıyor. Ve e, dediğim gibi Webasto'sunun olması da ayrıca güzel bir özellik. Çok şey var anlatılacak. Bu kısa bir aslında lansmanda e, benim de ilk deneyimim oldu.
Evet.
İnşallah daha detaylı çekimleri yapma fırsatımız olur diyorum.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Yaparız, yaparız.
Çok sağ olun Süha Bey.
<chuckles> Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Bye.